Gözleri Karadeniz
Yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide A T V'de.
Gözleri Karadeniz bu akşam yirmide A T V'de. Bakacağız.
Gözleri Karadeniz. Hep güzel olsun gözleri. Kalbi güzel, gözleri güzel, insanları güzel, çalışanları güzel, doğası güzel. Gözleri Karadeniz. Bu akşam Gözleri Karadeniz. Unutmayın.
Gözleri Karadeniz bu akşam saat yirmide A T V'de.
Gözleri Karadeniz bu akşam saat sekizde A T V'de. Bekleriz.
Gözleri Karadeniz bu akşam yirmide A T V'de. Sakın kaçırmayın.
Neler oldu bir bilseniz. Neler neler. Salı akşamı yeni bölümüyle Gözleri Karadeniz A T V'de. Bekliyoruz.
Gözleri Karadeniz bu akşam saat sekizde A T V Türkiye'de.
Gözleri Karadeniz bu akşam yeni bölümüyle saat sekizde A T V'de. Hepinizi bekliyoruz.